Evet arkadaşlar, Galatasaray Sivas maçıyla beraberiz. Arkadaşlar öncelikle Bayan Spor Kulübümüzü şampiyon oldu. Kendilerini buradan tebrik ediyorum. Şimdi beylerde sıra. İnşallah kazanırız. Sivas'ı da şöyle bir baktım. Sivas'a da güzel bir emir gelmiş. Talimatlar gelmiş. Niye diye soracaksınız. Sivas'ımız 3-5-2 oynuyor. Yani diyor ki ben otobüs çektim diyor. Tamam mı? Ben buradan bir puan alırsam ne ala diyor. 3 puan alırsam aluyla ala diyor. Arkadaşlar 3-5-2 oynuyor. Şöyle 3'ü defans. Yani orta sahayı komple beşlemiş. Daha doğrusu geriye de çekmiş. Öyle bir anlayış koymuş. Yani otobüs çekmiş. Diyeceğim bu. Bakalım arkadaşlar. Bir gol yerse o otobüsü biz oradan çekmesini biliriz. İnşallah o otobüsü de çekeceğiz. Ya skor zaten söylememe gerek yok. Bu son 4 maçın hepsi de zor arkadaşlar. Ben her çıktığım her maç, her videoda söylüyorum. Maçlarımızın hepsi zor. Bu arada arkadaşlar benim sloganım şuydu. Gene söylüyorum. Çok uğurlu geliyor bu bana. Bol bol like atıyorsunuz. Bol bol gol atıyoruz. İnşallah bugün de aynısı olacak. Bol bol like, bol bol gol olacak inşallah. Abone olmayı da unutmayın. Sen ne diyorsun Mert?
Vallahi ben babam dediğini şöyle anlamlandıramadım. Zaten Anadolu takımları hep beşli oynar. Geri defans oynar. Çünkü böyle bir 40 bin kişilik, 35 bin kişilik bir taraftar grubunun önünde oynuyor. Yani Sivasspor'un da yanlış bilmiyorsam Avrupa'ya gitmek gibi bir hedefi var. Onun için buradan onun alacağı bir puan bile, 3 puan bile artık kaç alıyorsa çok önemli şeyler ifade ediyor.
Lan ne Avrupa'sı olsun ya.
Yani izleyip göreceğiz ama kolay bir maç olacağını düşünmüyorum. Ama Galatasaray taraftar baskısıyla beraber maçı bir farkla falan alır diye tahmin ediyorum ben. İzleyip göreceğiz artık.
Hadi be oğlum be. Hadi oğlum Barış. Hadi Barış. Aslanım Barış ya. Lan lan lan. Lan Allah aşkına bir şey yok. Omuz omuza lan. Lan omuz omuza. Omuz omuza. Git be şuradan be. Başladık şimdi de. Güzel. Tamam güzel. İşte bu. At onu at. Ve gol! Hakim Ziyech. Ve gol. Dakika 10. Oh be.
Güzel, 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 güzel. Güzel, aferin oğlum. Aferin.
Az önce dedim ki şu siyahi defans oyuncusu, Sivas'ın siyahi defans oyuncusu sıkıntılı dedim.
Aferin. Defans patlak.
Adam bomboş bıraktı la Ziyech'i.
Defans patlak onun ya. Çok güzel ya. Aferin çocuklar. Aferin çocuklar. Aferin çocuklar. Offside de yok. Oo, kitap gibi. Tertemiz. Çiçek gibi gol. Barış aferin oğlum. Orada kafan iyi çalıştı. Çok güzel. Aha. Lan ne oldu? <laughs> Lan hiçbir şey de yok lan orada. Adam topu aldı çiçek gibi gitti lan. La Allah aşkına ne var lan? Hiçbir şey yok lan. Anam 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 lan. Of. Anam yemeyin oğlum hemen arkasına lan.
Ya.
Biraz bekleyin. Şu adama biraz iyi bakın ha. Bir tek sıkıntı o adam var vallahi ha. Bir tane daha var. Şu iyi oyuncusu var. Zenci bir oyuncu. Ya.
Oosterwolde'yi Fenerbahçe Hollanda'ya göndermiş. İyileşsin diye.
Sırf menisküs ameliyatından dolayı.
Menisküs ameliyatı oldu. Bir şeyler yaptı. Şu an bireysel antrenmanlara çıktı. Galatasaray maçına yetişmeye çalıştırıyormuş.
Allah Allah.
Bizim daha İsmail Yüksek var ya.
Doğru. He.
Bizim daha o adam no, bir çapraz bağları koptu. Adam sezonu kapattı diyorlar. Oosterwolde Hollanda'ya gitti geldi. Adam şey diyor. 3-4 hafta 2 hafta artık neyse hazır hale gelecek diyor. Ben anlamadım ki abi.
Allah Allah. Doğrudur ya.
Doktorlar bu kadar önemli ki.
Allah diyorum işte bak adamlar Mertens'e bir gün sakat dedi. Ertesi gün baktın maça çıkıyor dedi.
Bizim doktorlarda bir sıkıntı var. Ben anlamadım abi. Neyde varsa. Bizim mesela BKO ben adam anlayamadım. O adam bir türlü doğrulamadı la.
Bizim doktor iyi ya. Biz yıllardır aynı doktor ya bizde. Bayağı eskiymiş o doktor.
Sivasspor kaçıncı sırada? <coughs> Gidebiliyor mu Avrupa'ya?
Ya Allah nerede gitsin ya. Ne Avrupa'sı Avrupa'sı oğlum ya.
Niye gidemesin baba?
Aha.
Niye gidemiyor?
Şu maçtan ne eğer Avrupa'ya giderse biz var ya puan kaybederiz.
Kaçıncı sırada? Kaçıncı sırada abi?
Bilmiyorum vallahi.
Adam kaçıncı sırada?
Ben de kaçıncı sırada olduğunu da bilmiyorum ben ya.
Çok şey kendinden emin ya böyle. Geçen gün diyor ki Fenerbahçe diyor abi diyor Fenerbahçe kolay, Fenerbahçe şampiyon yapmak çok kolay diyor. Fenerbahçe şampiyon yapmak çok kolay diyor. Yani büyük takımlarda hocalık yapmak falan kolay diyor. İyi, iyi malzeme var elinde diyor falan böyle. Fenerbahçe'ye versinler şu an şampiyon yaparım diyor. O kadar emin konuşuyor ki kendinden.
Fener'in elinde de iyi malzeme var. Hani niye yapmadı?
Ne?
Fener'in elinde de iyi malzeme.
Onu diyor işte baba zaten onu diyor.
Yok hayır onu demiyorum yani. Bülent Uygun o kadar emin kendinden. Lan adam en iyi oyuncuyu getirdiniz. Neydi o Arabistan'a giden ismi?
O Arabistan'ın giden ismi neydi?
Jesus.
Jesus. Mesela o adam iyiydi değil mi? Lan adam bile şöyle konuşmuyor lan.
Öyle diyor.
İşte böyle konuştuğu zaman abi yani ben bir şey diyeyim. O hakem, teknik direktörden hiçbir şey beklemem ben.
Fener hoca olmak için şey yapıyor da.
Ya bir sene oynayacak ayağı, ondan sonra George.
Yani.
Ha ben öyle şey hocalar sevmem ya. Abi şey olacak ya, biraz mütevazi olacaksın. Hocalık konusunda. Şu çoraplarını biraz uzun giy Barış ya. Bu kim ya?
Üzerinde hakem atışıyla oyun hareketlendi.
Bu kim ya?
Bir bak ya kimsin de.
Dördüncü hakem iki oyuncuyu da bekletiyor. Torreira.
Alo de
Şimdi iki oyuncu topu bölgeden uzaklaşınca oyun alanına döndüler. Hakim Ziyech.
Bir dakika çık sen bütün maçın şeyini dışarı.
Şimdi gol atacak.
Ya bir şey olmaz, sen çık. Konuş gel 2 dakika. Önemli bir şeyse.
Geliyor ya, gol geliyor. Ay senin ne mi?
Konuş gel sen.
Gol atacağız. Arayıp duruyor ya. Kim bu?
Konuş bir sen gel. Sen konuş gel bir 2 dakika.
Sıçacağım şimdi. Allah Allah. Alo. Alo.
Kim diyor?
Sıçtım yine. Şu bir daha arayan olursa söverim vallahi bak ha.
Ne diyor arıyormuş? Ne diye arıyormuş?
Tam gol atamıyoruz bak.
Ne diye arıyor?
Bilmiyorum ya. Hadi oğlum atacağız, gol atacağız. Tam at gol atacağız. Biri arıyor ya. Bizim Galatasaray diyor hani. Hadi oğlum. Tamam hadi hadi geldi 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 geldi. Anam ooo!
Eğer ayağına müdahale varsa penaltı da var mı bilmiyorum. Bakacağız.
Şu zenciye bak.
Ya ben var ya her zaman
Aha şu zenci aldı topu.
şey abi kolay kolay penaltı verilmemesi lazım. Hiçbir zaman sevmedim bir şey.
Abi göremedim ki adamın ayağına iki kişi birden mi girdi acaba?
Peki öyle bir şey olsa VAR çağırırdı.
Oğlum vurmuş ayağını arkadan lan. Vallahi vurmuş ayağını arkadan lan.
Farklı açılardan izliyoruz.
Şuna bak, ayağını arkadan vurmuş.
Bir dakika bir şeye bakmaya çalışıyorum.
Bak bak. Bak gördün mü?
Oğlum penaltı la bu.
Vallahi vurmuş ayağını arkadan ya.
Penaltı la. Bakayım.
Şuna bak.
Penaltı gibi.
Lan gibisi mi var be?
Penaltımsı. Yabancı VAR hakemi neye göre vermiyor mesela?
Ben neye dayanarak vermiyor anlamadım ki.
Bence penaltı o pozisyon. İyi de öldür hakkını yeme. Neyse onu söylüyorum ben.
Ben size bir şey söyleyeyim o zaman. Bak ben aha burada Fenerbahçeliler şey olsun diye söylüyorum. O zaman şeyin o, sizin o penaltı yaptığı kalecinin yaptığı penaltı değil.
O da penaltı değil o zaman. Aynen öyle.
O zaman o da değil ha. Bu da eğer o penaltıysa bu da penaltı o zaman.
Ben onu savunuyorum işte.
Ha, Sivas maçındaki diyorum.
Yani bu boru gibi penaltı o zaman.
Eğer o penaltıysa bu da penaltı o zaman.
Direkt yani bu boru gibi.
Tabi bu ondan daha sert bir müdahale yapıyor.
Sivas'ınkinde bizimkinde direkt dokunma var. Hafif bir temas var. Bu direkt girmiş ayağına. Bence ben neyse onu söylüyorum arkadaşlar. Bence Galatasaray'ın o ilk yarıdaki penaltı pozisyonu penaltı.
Honduras karşısında Barış üzerine gitti.
Hadi oğlum ha, atın şunu.
Barış ceza sahasında. Şimdi pasını çıkarttı.
Aha gol! Vallahi gol!
Abi vallahi bak yani.
<laughs> Mertens! <laughs> Geri Barış!
Bu Mertens şey vallahi.
<laughs> Vallahi Barış'a yazarım bu iki golü daha. Helal olsun be Barış. Adamsın oğlum lan, adam lan. Vallahi lan. İkinci asist. <laughs> Ya vallahi atacaklar atacaklar diyorum. Geliyor çünkü belli ediyor, gösteriyor, kokluyor. Kokusu geliyor golün. Şu telefon açana sövecekti ta neredeyse.
Koptu maç ya.
Adam Icardi vallahi iyi gördü la. Bak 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 Icardi'ye bak bak. Bak şimdi Allah aşkına bak bak. Bak uyanıklığı görüyor musun? Abi.
Maç koptu ya.
Tabii canım abi profesyonel futbolcu bambaşka ya. Bir kaba saba oynamak farklı bir şey Mert. Bak bir de böyle oynamak çok farklı bir şey ya. Vallahi bak. Abi ikisi de profesyonel oldu mu ikisi birleşti mi bitiyor abi bu iş. İşte bizim oyuncular var ya bunlardan bir şeyler kapması lazım abi. Kim ne derse desin vallahi bak. Abi tecrübe adamlar da kokuyor adeta ya. Arkadaşlar 2-0 oldu. Oh be içim biraz rahatladı ya. Ya 3 oldu mu var ya bu iş tamamen kopar, rahatlarım. Sırtımı arkaya yaslarım. Abi biz var ya hani söyleyemediğim bir şey vardı ya, söyleyeceğim demiştim ya 2-0 olursa. Biz kolay kolay maç vermiyoruz arkadaşlar. Son 4 maç kala, 5 maç kala. İnşallah bu şeyimizi devam ettiririz. Bak arkadaşlar bir daha söylüyorum. O uğurum var ya, uğurum devam ediyor. Bol bol like, bol bol gol. Yemin ediyorum <laughs> bol bol getiriyor. Sizden bol bol like bekliyorum. Bak diğer bir dahaki maça daha çok gol olsun inşallah. Like rekorunu kırıyoruz. Bak. Bak geliyor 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 bak. Bak. Bak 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 bak. Hadi oğlum. Barış bir tane de sen çak kendin artık. Herkese attırıyorsun.
Mertens. Arda kardeşler.
Bitti mi lan? Ne çabuk uzatma bitmiş.
İlk yarıyı bitiren sevgili futbol severler.
Evet arkadaşlar ilk yarı 2-0 bitti. Vallahi Sivas'a baskıyı yapınca kitap gibi açılıyor. Galatasaray'ın bu baskılı oyunu benim çok hoşuma gidiyor. Biraz daha pas hataları yapmasak var ya biz en az 3-4 tane daha atardık. Yani ilk yarının özeti bu benim açımdan.
Valla skorun 2-0 olması bir kenara, o penaltı pozisyonunda ben olsam
Sen ne diyorsun Mert? Aynen. Bak bir de o da var ha.
biraz şey yaparım yani. Hani bir kızardım. Fenerbahçe'de olsaydı aynı şey gene kızardım. O bence boru gibi penaltıydı. Hatta babamın dediği örnek çok doğru. Yani Fenerbahçe Sivasspor'a karşı yapılan pozisyonda
O eğer o penaltıysa bu da penaltı.
son dakikada Livakovic'in bir teması vardı doğru ama penaltı teması olmadığını söylemiştim. Bu boru gibi bana göre penaltı. Bilmiyorum artık neye göre değerlendiriyorlar ama şu an skor 2-0 olduğu için çok fazla gündeme gelmeyecek diye tahmin ediyorum penaltı olayı.
Evet.
Eğer skor tabii 2-1 olur, belki 2-2 olur. O zaman tabii işte ortalık şeyden dolayı, penaltıdan dolayı kızışır ama galiba ona gerek kalmayacak.
İşte tribünler. İkinci 45 dakikada tekrar sizlerle birlikte olacağız. Ben sözü
Galatasaray rahat bir maçı kazanacak gibi duruyor. Çünkü Sivasspor'da hiç ışık görmüyorum ben.
Sivasspor
Defans özellikle o siyahi bir defans oyuncusu var. Dakika 10 gibi babama söylemiştim.
Yo, güzel oynuyor.
Adamda sıkıntı olduğunu, patlaklık olduğunu söylemiştim.
Çıkartmasın sakın oyuncuyu ya.
Değerli izleyiciler, ilk yarıda Galatasaray'ın 2-0'lık
Bir golü zaten onun pas yüzünden yedi. Sivas'ta çok icraat görmüyor. Bugün rahat bir galibiyet alır gibi geliyor Galatasaray.
Evet arkadaşlar, ikinci yarı görüşüyoruz. Bol bol like. Sizden rica ediyorum. Bol bol like, bol bol gol geliyor.
gördük Sivasspor karşısında.
Ya bu kadar ya. Bol bol like. Bitti. Evet arkadaşlar, ikinci yarı başladı. Sloganımızı tekrarlıyorum. Bol bol like, bol bol gol. Abone olmayı da unutmayın bu arada.
Torreira ve Kaan yan yanalar.
Ah, o Ziyech zaten oynayabilecek bir adam baba, ne olacak ki?
Parasını vermiyorsa Şampiyonlar Ligi'nde oynasın değil mi? Tabii canım, Şampiyonlar Ligi'nde oynasın adam.
Ne 20'si? 20'yi verse hayatta vermem diyor.
İşaretlendi. Aris Aristis yapıyor orta içeriye Torreira.
Benim düşüncem.
Torreira.
Zaten Arabistan'da para bok. Adam dünden verir parayı. Hazırda bekler zaten.
50'yi diyorsun değil mi? Tıraşlama yapar.
Ya 50 vermesin 45 versin. Pazarlıkla 45.
Bu gerizekalı kaça alıyordu bu gerizekalılar daha önce şey almıyordu da hatta geri döndü falan.
Taş atası 45 olur. Gene gene iyi parayı alıyorlardı. Öyle ucuza almıyorlardı.
Yok canım.
Hmm. Ziyech ismi var baba, kariyeri var.
Biz bedavaya aldık lan bu adam o zaman. Bir de bizimki değişik değişik bir kiralama sistemiyle aldık. Sakatlığı eğer devam ederse vermiyoruz.
Aha.
Ana kim attı lan?
Oo, işte sıkıntı gol. Vallahi Fener'in maçına benzi aklıma geldi.
Allah Allah.
54. dakika.
Arkadaşlar Sivas birinci golü attı. Aha boktan skor işte gene.
Boş topu ağlara gönderiyor işte.
Vallahi sıkıntı.
Boktan mı diyor şimdi sen?
Osman Paşa'nın
Golü bir izleyeyim de.
55.
Oo karambole vallahi ha.
He lan.
içinde.
Arkadaşlar 2-1 oldu.
Reymanay mükemmel indirdi.
Sivas attı.
Kale sahası.
<laughs> Sen niye canın sıkıyor abi?
Sen canını sıkma, atarız şimdi.
<laughs>
Makamara'nın kontrolünde top oyun alanının dışında.
Ya sen gol yiyince biraz sessizleştin sanki. Ne oldu?
Oğlum iyi de sen, daha bir sevineyim mi? Göbek mi atayım gol attı diye.
Yok ne bileyim. <laughs>
Allah Allah. Sen de öyle bir şey söylüyorsun ki.
Dakikada gol perdesini aralayan oyuncusu.
Tek geliyor, atı biliyor. İş cacık oluyor.
Aynen. Ya Sivas hiç atacakmış gibi durmuyor da bilmiyorum.
Mesela siz son dakikaya kadar şey yaptınız değil mi? Bitti de dediniz.
90 artı 6'daydık biz.
Ya 90 artı 6 da yediniz bak.
Zaten sonra maç bitti.
Aynen öyle.
Mertens top aldı şimdi. Mertens'in pası.
Ah.
Icardi koştu.
Bitti! Icardi baba! Hoy yavrum! Mauro Icardi! <laughs> Ne oldu? Bir sessizleştim böyle. Bir moralim bozulur gibi oldu oğlum.
Benim moralim niye bozulsun? Ben zaten söyledim.
Ya bu adam var ya her yerde piyasaya çıkıyor la be.
Ben zaten söyledim az önce. Umudum olmadı.
Mauro Icardi. Ben ne dedim abi? Ben rahatım. Ben takımıma güveniyorum dedim mi? Dedim. Bakalım abi offside var mı? Oo, offside mi offside diyor. Kitap gibi.
Devam ettiriyor tribünler. Mertens, Icardi, Mertens. Şimdi Torreira tek top savunmada.
Çak.
Hakim Ziyech kaleye baktı. Hakim.
<laughs>
Güzel gol.
Hakim Ziyech gene şahtı şovu yaptı. Bak füzeyi gönderdi vallahi.
Bir de şu adama 20 milyon diyorum baba sen.
<laughs> Pardon, özür diliyorum senden Hakim Ziyech. Ne 20 milyonu? <laughs> Sen 100 milyon dolarsın lan. <laughs> Güzel goldü vallahi.
Çok güzel gol. Muazzam gol ya.
Koçum benim be. Bak abi adama ver ya.
Bunu her maç yapıyor yalnız ya.
Yapıyor ya.
Sol ayağı çok temiz.
Çok temiz ya. Kadife bilekte bu. Bir kadife bilekte bu abi ya.
Muazzam vurmuş.
Güzel vurdu ya. Alkışlıyorum, yemin ediyorum ya.
Gerçekten muazzam gol.
Çok güzel ya. Ha.
Hiç ya.
Şu adamı seviyor ya.
Oğlum adam var ya yarım saattir pas bekliyor la şurayı bana.
Ya beklesin ya, boş versin.
Abi mesela iyi bir forvet var ya. Bak ben mesela iyi bir forvet olsam şöyle var ya. Abi Anadolu takımlarında oynamak işkence ya. Ayağına top atmıyor. Adamlar karambol oynuyor. Bir oynuyor ki ortada. Bak mesela bana göre başarı ne biliyor musun baba?
He.
Mesela Icardi'nin ya da işte Dzeko'nun 20 golü Fenerbahçe'de Galatasaray'da atması da bir başarıdır ama büyük bir başarı değil. Adam Anadolu takımında eğer 20 gol 25 gol atıyorsa başarı o abi.
Tabii o başar aynen.
Adam çünkü yanındaki oyunculara bakman lazım.
Doğru doğru.
Icardi'nin arkasında Mertens var. Sağında Ziyech var. Dzeko'nun arkasında Tadic var. Sağında İrfan Can var. Ivır var, zıvır var. Atar tabii.
Evet.
Anadolu takımdaki adam ne yapıyor? Bizim Fenerbahçe'de Galatasaray'da ilk 11'e bırak hatta ilk 11'e yedeğin yedeği bile olacak adamlar oynatıyor. Adamın mesela Reyman'ın 19 tane golü varmış.
Evet.
19 gol. Helal olsun adama. İyi gol sayısı baba.
Tabii canım. Güzel güzel. Aynen.
Adam yani Anadolu takımlarında var ya çok gol atmak çok zor bir şey.
O adam iyi paraya satarlar, ben sana söyleyeyim.
Ya zaten adam iyi takımlarda oynadı.
Yok yani Sivas'ın durumu pek şey değil de onun için diyorum iyi paraya satarlar diye.
Bilinen bir oyuncu da. Bak bak besliyorlar. Oo.
<laughs> Ya bir şey söyleyeyim mi? Bak vallahi diyorum. Paslaşma var ya on numara. Sivas'ın var ya kafa var ya. Yani ağzıma çıkıp söylemeyeyim de kafa Allah bullak oldu. Yemin ediyorum süper paslaştı, 10 numara gol hatta. İşte bu 5. Ben ne diyorum? Abi bak vallahi sloganım 10 numara. Like'lar bol bol atın. Yemin ediyorum goller bol bol geliyor ya. Abone de olmayı unutmayın ha. <laughs> Bak bak bak. Al abi. Adam inmeden çakıyor. Bak hop bak bak bak. İşte bu. Abi tecrübe bu lan. Vallahi tecrübe ya. Adamın arkasında olduğunu zaten tespit etmiş, görüyor. Bilmem ne yapıyor. Bir de öbür oyunculara bak.
Şöyle bir kompito olsaydı da beni patlatsaydım şöyle ya.
Oyunda 77. dakika.
Cip pop pop. Ulan şöyle sırtımı yaslayıp da seyrediyorum ya bugün.
<laughs> Adam kaliteli olduğunu gösteriyor ya.
Sakatlı insan tamamen geçti mi? Tabii canım.
Öyle karambol oynamıyor yani.
Aha Barış da gidiyor.
Şunun baksana götünde 90 beygir motor var. Ah gol oldu.
Ananı avradını geçti. <laughs> Ah gol oldu.
Abi şu siyahlı adam bir bok yapmıyor ki.
<laughs> Ah gol oldu. Ben sana dedim şurada telefon çalan adam şimdi gol olacak diye duruyorum. Ben boşuna demiyorum. Sizin var ya Fenerbahçe'nin ilk yarıdaki oyun lan bu. Vallahi bak.
Vallahi aynı ona benziyor.
<laughs> Yemin ediyorum. Bir tuvalete sıçmaya gidiyorduk, skor değişiyordu.
Şu an iyi oynuyor ya.
<laughs> Ve gol. Lan nasıl la?
Kalecinin eline vurdu, anlarız şimdi.
Yok lan vurmadı la. Elinden kaçırdı topu la.
Dur bakacağız ya.
Şaban Kitlanda kardeşler Icardi'nin müdahalesine faul dedi.
Bakacağız şimdi dur.
İşte sağ kanatta Barış Alper
İyi gidiyor lan bu Barış var ya.
Dur şimdi.
Bak gördün mü? Kaçırdı elinden. Bak bak elinden gene kaçırdı lan. Vallahi iki kere kaçırdı.
Yakından göstermezse bir bok anlamam ben.
Bak iyi seyret bak bak. Bak hiç müdahale bile etmiyor bak Icardi bak. Bak bak kendi elinden bir daha kaçırdı. Hiç adama temas bile etmemiş. <clears throat> Bak. Bak gördün mü? Kendi gene kaçırmış.
Ha, elinden kaçırmış.
Ya gol bu.
Bir şey yok, o gol ya.
Adam dokunmamış bile bak.
Bakayım aynen gol ya.
Vallahi gol lan.
Ya aslında elinden kaçırıyor. Icardi topa vuruyor da.
E tamam topa vuracak zaten. Ne yapacak ya adam?
Neyi iptal etti anlamadım.
Gösterdi.
Toptayken anlamadım ben.
İtirazları var Icardi'nin pozisyonuna.
O da diyor en zor olan şey basit oynamak diyor.
Alper Yılmaz'ın yerde kaldığı pozisyon ekranlarınızda.
He.
Basit oynayacaksın yani.
O şey nefsini yeneceksin öncelikle.
Kendini kasma diyor. Aynen ha nefis yemek aynen.
<clears throat> Nefsini yenersen zaten basit oynarsın.
Mesela Manchester City'nin oyuncusu var ya Rodri diye Manchester City'nin orta saha oyuncusu.
He.
Adam dünyanın en iyi oyuncusunun olması sebebi ne biliyor musun? Adam o kadar rahat oynuyor ki hiç kasmıyor.
Mütevazi oynuyor değil mi?
Şöyle alıyor bak adam ne yapıyor biliyor musun? Topu alıyor bizim İsmail gibi.
He.
Aldıktan sonra hiç şekil mekil yapmıyor. O takımına geri teslim ediyor baba.
Sence gol mü Mert bu? Gole de o kadar yakın ki ya.
Yok yok.
Aha şu pozisyon mesela aha %80 gol diyorum bak şimdi. Ah.
O kafa topunun garantisi yok.
Ah, ah bak.
Kerem pasını verdi.
Aha gol.
<laughs>
Aha gol. <laughs> Ya yemin ediyorum şu ağzıma <laughs> ya şöyle bir bakıyorum. Aha gol geliyor diyorum ya. Aha gol işte abi.
Sanki Mert diyor gol aha sanki diyor.
Mauro Icardi. <laughs> Yok ne bileyim abi öyle görünüyor. Geliyor. Ya şuraya sıçmaya gitsen vallahi hani gol atıyor iki tane. <laughs> Yemin ediyorum gidemiyorum. Su içeceğim.
Ben anlamadım ki ya.
Su içmeye gidemedim lan.
Ben anlamadım ya. Allah Allah.
Da oğlum sen bakalım da goller atarsa haber et. Bir su içinde geleyim. Allah'ım neler kaçıracağım diye korkuyorum ya.
Taraftarın sevgilisi oldu.
Vallahi galatasaray çakıyor. Affetmiyoruz diyor abi adam. Bugün çakıcı makinası ya. 7-8 olmasın da.
Aris Arisis.
6-1.
Çiftin son 7 Süper Lig maçında 9.
Adamlar sabahtan beri çakıyor vallahi.
golünü attı Icardi.
Babayın çanağına tüküreyim.
Bitti.
Ve Arda kardeşler Ali Sami Yen'de son
Evet arkadaşlar. Galatasaray 6-1 Sivas'ı farklı bir mağlubiyetle yaptı. Neydi lan teknik direktörün ismi? Bülent Uygun diyor ya. Herkes umduğunu bulacak falan diyordu. Buldu umduğunu. Abi biz şampiyonuz. Ben bilmem.
96'ya
Biz şampiyonuz. Bitti. Var mı Mert sen diyeceğim.
Ya diyecek bir şey yok ama bugün çok iyi oynadı galatasaray.
Bütün oyuncuları tebrik ediyorum. Gerçekten çok çok güzel oynadık.
Galatasaray çok güzel oynadı. Diyecek bir şey yok yani. Adam söke söke kazandı maçı. Ne diyeyim. İyi oynadınız yani. Yani şampiyon oynuyorsan böyle oynayacaksın.
Aynen. 100'e gidiyoruz.
Fener için de aynı şeyi söylüyorum. Öyle 1-0 2-0 kazanmak da olmuyor abi. Atacağım 5-6 tane. Rakip istediği kadar 2 tane 3 tane atsın size.
Abi biz bundan sonra vermeyiz Allah'ın izniyle. Kaldı 3 maçımız. Baba tıraşlarız bundan sonra.
Ya bir de abi öz eleştiri yapmak lazım. Bak bana göre arkadaşlar ben yine söyleyeyim. Galatasaray mesela verilmeyen penaltısı var. Önemli değil artık o da. 6 tane attınız çünkü. Örneğin ilk yarıda Icardi yapılan pozisyon penaltı net.
Anam bebeleri de geldi lan Icardi.
Ama adamlar ne yaptı? 6 tane attı. Penaltıya falan ihtiyaç duymadı. Çaktı geçti yani.
Aynen. Icardi'nin bebeleri de geldi vallahi la.
Galatasaray tarihine
Evet arkadaşlar. Videomuz buraya kadardı. Bol like olduğu zaman Fatih Karagümrük'e var ya aynı böyle çakacağız. Videonun başında ne dedim? Bol like atın. Bol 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 gol atacağız. Hissediyorum bol like atacaksınız. Bu arada abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Fenerbahçe videosunda görüşmek üzere.